Çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün dedim ki madem bu izleyicilerle LoL atıyoruz, bunu neden videoyu çekmeyeyim? Şimdi saldırı gelsin abi. Çünkü karşıda Gragas, Tahm Kench ve Thresh var. Sadece Ahri ve Ashe'e ulaşabilmem yeterli oluyor olacak. Yani şimdi büyük ihtimal tank git falan diyenler olacak ama şimdi ben açıkçası şöyle bir şey de düşünüyorum. Burada tank Diana da oynayabilirim. Başka şeyler de oynayabilirim. Tamamen oynayışa göre değiştireceğim. Burada W ile başlayacağım. Yani burada arkadaşlar can iksirine gerek yok. Yani erkek adamın zaten, neyse dur cinsiyetçi konuşmayayım şimdi. Erkek adamın pota ihtiyacı olmaz diye. Ya burada Nashor'lu maşorlu bir build yapacağım ya da tanklı Jak'Sho'lu bir şey yapacağım. Yani hangisini yapacağımdan açıkçası çok da emin değilim. Ama bir bakacağım. Ya Diana kendi başına güçlü. Hatta şey yapabilirim bence ya abi. Hextech füze kemer artı Zhonya. Burada Nashor'la beraber çok güzel olur. Erken aşamada da bir tık öne geçersek gerisi gelir zaten. Abi Caitlyn, Rell, Volibear falan var. Caitlyn arkadan gireceği için bence gayet okeydir yani. Kolay kolay arkaya ulaşabilecek kimse yok. Aslında Hecarim falan da alabilirmişim yani şu an düşünüyorum da. Ama yani Diana'yı seviyorum. Ne kadar oynayamasam da. Ya burada Q başta diyorlar da bence W daha mantıklı. Hem kalkan veriyor hem zımbırtıları var. Bu arada arkadaşlar Diana'yı anlatmanın çok bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Zaten biliyorsunuzdur. Hatta yani karakterin iyi oynayanları, proları falan mutlaka yazacaktır arkadaşlar şeye. İşte abi şöyle yapsaydım böyle etseydin diye. Yani arkadaşlar ortalama bir senedir iki senedir ben bu oyunu oynamıyorum. Ellerim falan buz. <laughs> Ellerim falan buz gibi yani. O yüzden çok şey yapmayın beni, olur mu? Çok böyle eziklemeyin. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Yani sıfırdan LoL oynuyorum serisinin birinci bölümü bile olabilir yani bu. Oyunu öğreniyor olmam yeter. Normalde ben eskiden şey yapıyordum. İfrit mi deniyor buna? Onlardan başlayıp red, sonra şey üstünden top yapıyordum. Çok daha hızlı oluyordu, güzel oluyordu ama olsun, sıkıntı yok. Karşıda Gragas olduğu için çok böyle korkarak oynamam gerekiyormuş gibi düşünmüyorum. Yani red'i aldıktan sonra ya da başka şeylerden sonra fight deneyebilirim. Yani burada gerçekten çok da anlatmanın bir mantığı varmış gibi gelmiyor. Bence Diana ormanda inanılmaz güçlü bir şampiyon. <clears throat> Gel abi. Bizim Kassadin'i Ahri zorluyor tabii. Normal ama o da. Buraya bir tane görüş atalım da. Gerçi arkada bekleme olasılığı da var. Keşke karşı ormana girseymişim de dedim şu an açıkçası. Gel abi. Şimdi topa bir kere gank atamam. Burada bence mid tarafını deneyebiliriz. Şeyin, Gragas'ın red'den başladığına eminim bu arada.
Tek Q'ye bakıyor da işte. Gel abi. Burada QWE olarak gideceğim ben. Yani büyük ihtimal başka şekilde oynayanlar vardır da. Ben böyle oynamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Dedim ben size Gragas burada diye. Dediğim olay buydu bu arada. Burada ölmüş olma olasılığım bile yüksek. Çünkü Ahri çok daha erken geldi. Volibear gelse bir tık zorlardık ki beyefendi gördü ve geliyor. Güzel. Çarpım yok ama bence fight deneyebiliriz. Tam olarak bu şekilde. Ve bence burada devamı geldi. Hatta buna bile devam edebiliriz yani. Çok iyi abi. Çok güzel gördünüz beyefendi. Size bu konuda teşekkür ediyorum. Buraya bir tane ward. Hemen bunu gidelim alalım. Bana salarsan çok tatlı olur ama ya. Sen var ya. Arkadaşlar Volibear yürüyemiyor, farkında mısınız? O alt kısım bayağı iyi durumda <laughs> Voli'de. Ama o mapı görmüş olması o kadar güzel oldu ki abi. Burada gank denesek manası yok ama büyük ihtimalle var diyecektim. Gragas geldi. Flash'ı boşa gitti. <laughs> İki flash verdik. Keşke denemeseydim. Ha, bu kadar para varken ben kesinlikle geri dönüyor olacağım. Şu an var ya Kassadin Endimon arkadaşlar. Bizim kanaldan bir beyefendi. Tahminen tanıyorsunuzdur. Bana var ya küfrettiğinin garantisini verebilirim bu arada. Abi nişancı yayı, ayakkabı bu, tarayıcı bir de doldurulabilir. İksir. Bana gank gelme abi, bir şey yapamayız diyor. Tamamdır Endimon'cum. Şimdi 31'e 30. Adam bizde önde. Bu arada Gragas altta diyecektim. Ah, kalbim açıyor arkadaşlar. Kalbim açıyor. Yapacak bir şey yok. Olur öyle arada. Yani ben 6 olduktan sonra bu adamın hiç şansı kalmayacak. Bunlar ejder deniyor olabilir. Aslında ejdere doğru bir tık adım atsak tatlı olabilir ya. Çarpım var. Bak ne dedim abi. Neyse, gözükmemiz yetti bence. Denemeyeceklerdir diye düşünüyorum. Orada eşin de gelmesi lazımdı sanırım. Abi çok hızlı 6 olmaya çalışacağım. Burada çarpı atmak istemiyorum sanırım da. Tekrar kontrol ediyor olacağım. Buradan gözükmeden bir tane koyalım abi. Bunları aldım.
Valla Voli zaten güçlü. Mid'e gelsem yok. Kaçtı abi, güzel. Kaça kaç ya? 32-32 değil mi? Olsun ama bizim ekstra bir asistimiz var. Gragas üstü yazalım hemen. Böyle kaliteli bir ormancı hareketi. Aslında Gragas üste çıkmışken kimse görmeden deneyebiliriz biliyor musunuz? Arkadan dolanıp. Bence okeydir bu arada. Gel abi bir tane W. Hemen aldım. Çarpım var. Burası gözükmüyor. Aynen Gragas üstteyken ejderi almak bence en mantıklı hamle olacak. Çarp kaç vuruyor? 600. Şimdi buradan benim bunu çaldırmam yok mu? MB soru diyor. Sıkıntı yok oğlum. Hatta senin öyle yapıyor olman bize bedava ejder verdi. Sana da ekstra zırh verdi. Bence okeydir. Abi attım direkt çarpı. Doğruca Blue'ya gidiyorum. Hatta tarayıcıyı basalım abi. Gel gel eşe. Neyse Q deneyebilir. Hiç gerek yok. Doğrudan Blue'uma koşuyorum. Biraz şeyle beraber oynamak istiyorum. Aslında Thresh değil de başka bir support olsa denenebilirdi yani. Blue'dan önce abi şunu alalım. Allah'ım değdiremedim. <laughs> İnanamıyorum. Biraz AFK kalacağız galiba. Sıkıntı yok. Kalbim kırıldı bu arada arkadaşlar. Gerçekten. Çok iyisin be bot. Bedava var mı? Var. Geliyorum. Beleşkil beleşkildir arkadaşlar. Gerekirse flash atarım yani hiç. Aha bana saldı bir de. Sen var ya harika bir beyefendisin. Çok iyisin. Ekstra 300 altın. Geliyorum kanki oraya da. Onu alamadık. Hatta gel gel. Bir tane de kule zımbırtısı alabilirsek çok iyi olur. Ekstra 175 altın daha. Valla bal kaymak mı deniyor arkadaşlar buna? Böyle bir keyfe geldim. Şimdi bunu nişancı yayını aldım ya arkadaşlar. Ben direkt burada Hextech alternatörüne falan gideceğim. Bence Nashor'dan önce füze kemeri kasmak bir tık daha önemli. Gragas'ı göremiyoruz ama değil mi? Alametli olabilir mi acaba beyefendi? Şu Blue'yu alayım. Doğrudan bota gidecektim ki gerek kalmadı galiba. Gerçi Caitlyn'in kombosu çok daha iyi. Yani EQW'ye direkt işi bitiriyor baktığın zaman. Biraz ormanda dönebiliriz diye düşünüyorum. Aslında Nashor bitiyorsa direkt Nashor'u bile alabilirim. Ama sanırım ayakkabıyı falan tercih de edebilirim. Bakalım mid ne durumda? Aslında gidilebilir de. Üstümde çok para varken de gitmek istemedim. Okey, Gragas'ın yerini gördük abi. Bu arada failleyebilirim yani arkadaşlar. Kusuruma bakmayın.
Şimdi bak gitsem ölme olasılığım çok yüksek. Arada 2 seviye fark var. Kendi ormanımı clearlayıp hemen gidiyor olacağım buradan. Hatta Gragas'ın benim ormanıma girdiğini bile düşünüyorum. Vallahi sırf gelme dediği için de gitmiyorum bu arada. Gelmemi istiyorsan söyle geleyim. Ultisini harcadı mı? Bunlar şeyde. Burada haberiniz olsun. Demiştim. Ya vuramadım, vuramadım. Vuramadım. <laughs> Çok kötü failledim. Ya. Vallahi çok kötü failledim. Ne dedim ama üstümde çok para varken ben böyle salaklıklar yapıyorum dedim ama değil mi size? Of, üzdü. Üzdü. Gerçekten üzdü. Orayı böyle daha safe, daha güvenli oynayabilirdim. Aklımdan şey geçti. Hemen flash'la gireyim. Tamam, arkasına bir kere vurabilsem sıkıntı olmazdı ama lavuk bana döndü abi. Olur. Günahı yok bu işin. Oğlum gördün hala ittiriyor musun? Neyse geliyorum kanki sana. 61'e 61, 17'ye 16 bir de alameti var. Geldim kanki. Neyse gelmedim, vazgeçtim. Gerçekten üzdü bu arada. Kime kaldı? Gragas'a kaldı. Neyse Gragas'la hemen hemen eşitiz değil mi? Geliyorum kanki. Geliyorum da keser miyiz? Keser miyiz? Ölür müyüz? Bastım abi tarayıcıyı. Şimdi dive girdikleri anda çok iyi. Çok iyi. Buna da abi. Gelsin yetenekler. Bir tane daha. Çok iyi. Burada neyse hadi bir tane alalım da yolumuza <laughs> devam edelim. Hemen burada boş verin arkadaşlar. Kendi ormanınız falan var ya hiç önemli değil. Doğrudan nereye gidiyorsunuz biliyor musunuz? Rakibin ormanına. Dünyanın en güzel yeri arkadaşlar burası. Gel abi. Bu tarafa geleceğini sanmıyorum ben. Alta gidecek çünkü 20 saniye sonra alev var. Kendi redimi falan alıp çıkabilirim. Burada satar mıyım? Satmam bence. Ultim falan var ve Gragas'tan çok daha iyi bir durumdayım gibi geliyor. Gragas bence alta gidecek bu arada. Gerçekten. Güzel abi. Adamın ormanı clearladık. Ne dedim ben size? Şeye oynamak istiyor çünkü. Oraya gider miyim ama? Bir şey değil mi? Orayı dağıtırmışız ha orada olsam ki. Bana gerek kalmadı. Kassadin abim gitti zaten oraya. Kassadin orayı toplayacaktır diye hissediyorum. Güzel. Botu aldılar.
Ya oraya bir şey yapamam da. Gragas'ı keserse iyi olur. Ya oyunu okudum aslında da gerisi gelmedi galiba. Neyse. Problem yok. Deneyemeyecekler ama. Bir tane daha. Aynen öyle. Deniyor mu bir de beyefendi? Yok, denemiyor. Ward'u kesiyor. Şimdi alta doğru koşalım abi. Andy gelsene şeye. <clears throat> Adam Ejder'de 1715'te 2K yakında para var işte, 1700. Şöyle bakalım abi. O adamın orada olduğunu hissediyorum ben. Ki hepsi orada yani. Bir şey yok. İyi, gider ayak birini daha aldım. Burada bizim bot gelse güzel olurdu. Orayı dağıttık aslında da. Kesti abi, çok iyisin. Aynen, orayı bizimkiler aldı. Nashor gelsin. Ayakkabı değil de bence bunu alalım artık. Bir de bunu aldık mı? Ya da ayakkabıyı alalım. Tamam, can alalım bir tane. Güzel. Ejderi vermedik abi. Ben gider ayak bir kill daha aldım. Bilmiyorum Word müydü değil miydi ama bizim bot da bence öne geçti. Çok iyi. Geliyorum kanki bot şeye. Kaç abi? 13'e 9. Bence rakipten öndeyiz bu arada. 67'ye 82 farm olarak falan değiliz. Kill olarak değiliz. Geldim. Dayan. Bastım abi W'ye. Ki daha hızlı gideyim. Burada ward var da. Ona yetişemem herhalde ya. Zaten Q'su falan da var. Alabilir miyiz? Bence alırız ya. Kaç vuruyor benim çarp? 900 vuruyor. Çok hızlı alırız diyeceğim de. Aldım. Bir de gider ayak bunu alırsam çok iyi. Abi hem ejder hem bu bence VP bu arada. Gerçekten iyi. Bir tık bizimkilere sattırdık orada. Ejdere başlamasak olurdu diye düşünüyorum ama. Alternatör gelsin abi. Hem ejder hem kill. Ya bence benim orada max çıkartabileceğim buydu. Of, kötü yakalandı Kassadin. Aha kesti. Çok iyi be. Çok iyisin be. Vallahi çok iyi plays'di. <laughs> Şimdi altını bir şey diyeyim. Bence bunu satıp bunu al.
Ya çıkmışız. Okey. Buraya gideceğim. Artık bizim bir yelpaze zımbırtısı gelsin. Tamam mı? Bunu alır almaz hemen Zhonya'ya koşacağım arkadaşlar. Nashor zaten bizi güçlendiriyor. Büyük ihtimal burayı clearladıktan sonra gerisi gelecek. Bence Alev'i almamız inanılmaz iyi oldu. Ben kendime şey yaptım. Ne yapıyor o? Teke tek de kesiyorum diyecektim. Çok iyi be. <laughs> Okey, bu maçı aldık diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani buradan kaybedersek sıkıntı. Ama bizim şampiyonlar falan zaten late'de açılan zımbırtılardı. Mahvedeceğiz yani. Özellikle yani o eşi kendi başıma bile tekleyebilirim diye düşünüyorum şu an. O kartopuna bağlayamadım ama şunu falan kesebilecek kıvamdayım diye düşünüyorum. Al abi sen başla, geliyorum ben de. Bütün kuleleri açtık. Voli abim rakibi sıkıntıya sokacak diye düşünüyorum. Arkadan Rell de geliyor. Ben de geleceğim oraya. Verdim yine W'ye. Kapatıyorum kanki buradan. Buraya gelirse. Oha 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 oha. Abi <laughs> niye tek yedim ben? Gerçi Ahri'nin bütün şeyi yedik galiba değil mi? Ondan öyle oldu. Tamam, Caitlyn'e iyi demiştim değil mi ben arkadaşlar? Caitlyn'in geldiği yeri gördünüz değil mi? Jade oradan gelinir mi ya? Diyelim ve flame yapalım. Alameti de aldık bu arada. Arkadaşlar moral bozmaya gerek yok. Okey durumdayız. Ya Ahri'nin bu kadar hasar çıkartmasını beklemiyordum. Bir de ultiyi de beklettim, hani gerek görmedim zaten kestik diye. Adamların bir anda gelmesi bizi çok bozdu. Neyse red'i alalım. Bizim zımbırtı dönüştü mü dönüştü. Daha beyefendinin dönüşmesine çok var. Şu eşi biraz yakalamaya, kesmeye oynamanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Aynen. Aha biri takip etti. Kim? Birçok iki beni takip etmiş. Aa bayağı biri geldi hatta. Şu an fark ediyorum da. Neyse red'in çıkmasına var. Az bir mapı turlayalım abi. Burada birilerini avlamam gerek diye düşünüyorum. Voli güçlü. Aynen. Ava giderken avlandık abi. Attım. Yani. Abi buna da yapabilecek açıkçası hiçbir şeyim yok. Bir anda üstüme 3 kişi 4 kişi çullandı yani. Yine max yapabileceğimi yaptım ama skoru falan bozduk. Tabii görüş lazım. Yapacak bir şey yok yani. Görüş yoksa sıkıntı yok. Sıkıntı var. Ama her şeylerini attıkları için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bizimkiler güzel girdi. Kassadin'le beraber orayı toplayacaklardır diye düşünüyorum.
Abi bizimkiler niye devam etmiyor ya? Sürekli bir eksiyiz, farkında mısınız? Bu fight işini yapamıyoruz. Caitlyn yok mesela. Ben sürekli tek yakalanıyorum. Orayı alırlarsa çok iyi. Çok iyi be. Vallahi eline sağlık be oğlum. Of. Abi ejder. <laughs> Rüzgar ejderi. Rüzgar değil mi o? Bulut oluyor. Ya aynı şey. Ama şunu anladım ki bana bir Zhonya lazım arkadaşlar. Hemen ormana dönelim. Çivili kasmış beyefendi. Ve attırmadı orada amık bana. Terbiyesiz. Şimdi hepsi oraya gidecek. Biz de bu sayede bedavaya ejderi alıyor olacağız. Bak görüyorsunuz mu lavuğu? Sürekli peşimde ha. Alamadık olsun. Gel gel, hepsi burada gel. Ya abi. Al tabii ki yani. Öldü. Çok iyi. Gelse döneceğim de. Abi Rell önüme geçer misin ya? Aa, beyefendi, beyefendi. Önüme geçer misiniz? Gerçekten. At abi bunu. Göremesinler. 1200 hasarımız var. Buradan çaldırırsam çok iyi olur diyecektim. Üçüncü ejderi aldık. Yine girdim ormana. Tilt etti beni ya. Abi <laughs> adamlar bana yetenek atıyor. <laughs> Rell arkada yürüyor. <laughs> Neyse şimdi birilerini yakalamaya çalışacağım artık. Şurada bir bekleyeyim. Tekleyebilir miyim diye düşünüyorum da tekleyebilecek kıvamda olmadığıma inanıyorum. Abi görüş yok, bir şey yok. Ormana girmek de istemiyorum açıkçası ama önden gitsin. Dalsın bir abi. Beni bir nevi kurtardı oradan değil mi o Gragas? Yok, hasar yetmedi. Bunu bir alalım da Zhonya'ya bir gidelim. Voli orada ölecek mi? Umarım ölmez. Abi Caitlyn neden sürekli tek başına? Şimdi gel abi. Şunu ver abi. Bu Zhonya bana deli gibi lazım olacak. 127. Yani Gragas'ın her şekilde önünde olduğumuzdan eminim ama bana bir tane büyü direnci eşyası lazım olacak ya. Onu hissettim yani. Banshee olabilir aslında. Çok iyi. İyi, mid kulesini aldık sonunda. Blue buff var. Haberin olsun.
Çok iyi. Şimdi şunun yerini değiştirelim de. Geliyorum. Hatta üstteyken aslında ama Baron... Abi fight gene. Oraya girilir mi? Oraya girilmez arkadaşlar. Tamam artık girilir. Artık girilmez diyecektim. Tamamen voleye güvenerek aslında yaptım hamleler. Bastım abi direkt W'yu. Hayda. Oğlum. Hadi ben davarım yani. Yorumum yok. Neyse bunu alalım bari. Geldim. Geldim. Tamam gerek kalmadı. Kassadin'in kasıyor olması bizim için inanılmaz iyi bu arada. Ne kadar çok o kadar iyi abi. Bir şeyden sonra hem yakalayamayacaklar hem tek yiyecekler. Şurada burada adam var. Demiştim. 12 seviye. Yetişemedik iyi mi? Zaten oraya da girilmezdi arkadaşlar. Şunu almanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Abi bodozlama girme, biz devam edemedik. Giremeyiz öyle. Tekliyorlar diyelim de. Az bir safe olsun. Şimdi yakalar mı? Bence yakalayamaz. Çok erken şey yaptı. O Morrison yine şey oldu. İktir de bari öyle dön oğlum. <laughs> Orada Baron aldırdık gelmez mesela. Hepsi ölmüştü. Haklısın. Haklı. Ne diyeyim? Yo 2-3 güzel. Sürekli fight deniyoruz da bak sürekli eksik. Abi yapma artık. Eksik girme. 4-8. Sadece ulti odaklı oynuyor bu arada Caitlyn. Ulti ile tek atayım hesabı. Nerede abi? Attım baba. Güzel. Baron hemen baron baron baron. Gel abi barona. Hiç umurumuzda bile olmasın. Ardından ejder çıkacak. Bastım burada tarayıcıyı. Vallahi hiç zerre umurumda değil. 10 saniyeye çarpım geliyor. Yani şu an 3 kişi abi inanılmaz güçlü durumdayız. Zaten çarpım geldi diye düşünüyorum. Aynen çarpım geldi. Kaç vuruyor abi? 1200 vuruyor.
Çok iyi. Bayağı iyi. Zhonya bitiyor mu? Bitmiyor. Burada ormanı bir tur daha döndük mü gerisi gelir diye düşünüyorum. Hatta yok. Ormanı bir tur daha dönelim. Ejder geliyor. Ejderi de. Zhonya'yı direkt bitirmek istiyorum ya. Ama Red'i almam lazım. Geliyorum abi. Çok hızlı geliyorum. Çarpım yok ama gençler. Alma alma. Çarp yok. Çarp yok. Dördüncü ejderi alamayabiliriz yani. Neyse burada fight dönecek onu biliyorum. Ama ben bir tık bekleyeceğim burada. Tarayıcı basabilsek iyi olurdu. Yok oğlum yok, çarpım yok. Bir de adamlar gördü yani bizi. Eğer Rell oraya çok iyi girebilirse. Bastım baba stopwatch'ı. Gördünüz değil mi olayı? Çok iyi. Geldim Voli sana. Tamam aldık abi. Voli arkaya güzel topladı. O benim attığım ultiyi görmediniz. Ama gördünüz değil mi? Üstüme bir anda her şey atıldı yani. GG ve PS. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.